Tek oturuşta bitirebileceğiniz 3 dizi. İlk dizimiz Bodyguard. Eski bir savaş gazisinin İngiltere İçişleri Bakanı'nı korumakla görevlendirilmesinden sonra yaşanan olayları anlatıyor. Dizinin temposu yüksek, sıkılmayacağınızı garanti ederim. Aksiyon, gerilim ve psikolojik dramanın iyi harmanlandığı bu diziyi mutlaka izleyin. İkinci dizimiz The Act. Hayatınızın bir yalan üzerine kurulduğunu anlasanız ne yapardınız? Gerçek hayattan uyarlanan bu drama, Gypsy Blanchard ve annesi Dee Dee Blanchard arasındaki karmaşık ve travmatik ilişkiyi konu alıyor. Dee Dee kızının engelleri ve problemleriyle uğraşan fedakar bir anne profili çizse de işler pek öyle ilerlemiyor. Bu konu hakkında yapılan en iyi yapımlardan biri. Mutlaka izleyin. Son dizimiz Midnight Mass. Kurtarıcı meleklerini bekleyen bir ada halkı. Adaya yeni bir rahip gelir ve mistik, garip olaylar yaşanmaya başlar. İyi bir korku drama örneği olan Midnight Mass, inanç, suçluluk ve ölüm temalarını ustaca harmanlıyor. İçinde gizem varsa ve uzun monologlardan sıkılmam diyorsanız bu dizi tam size göre. Peki sizin favorileriniz hangisi? Yorumlara yazın.